Şimdi arkadaşlar bir pikabın bir yerden bir yere taşınması hakkında bilgi vereceğim. Ee, birkaç defa sorular geldi ama bir türlü fırsat bulup video çekemedim. Ee, şu anda elimde H S yüz kırk bir var. Bunların üstündeki mekanikler esnektir, oynar. Şimdi bu mekaniği sıkıştıracağız. Ondan sonra da taşıma yapabilirsiniz. Şimdi bu mekaniğin bir tane arka tarafında, bir tane de ön tarafında vida vardır. Bunları so-, sağ tara-, sol tarafa çekerek yukarı doğru şu vaziyette kalk-, kalkacak bunlar. Bir tornavida yardımıyla yukarı doğru kaldırıyoruz. Öndekini de aynı vaziyette. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şey. Şu anda gördüğünüz gibi mekaniğimiz oynamıyor.
Sıkıştı.
Oynamıyor şu anda. Ee, bu vaziyette rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Diğer bir, e, tarafta da iğne kolumuzu sabitleyeceğiz. Bir kablo bağlayıcıyla bunu rahatlıkla yapma imkanınız var. Şu vaziyette. Arkadaki topuzumuzu isterseniz sökme imkanınız var ama bunlar genelde sabit kalıyor. Bir sorun çıkmıyor. Şu vaziyette pikabımızı taşıyabiliyoruz rahatlıkla. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.